Ben Okan Gökgöz, 2003 doğumluyum. Beşiktaş Bilek Esports'ta oynuyorum.
Geliyor gibi sanki. Tospik'ten harika bir bomba geldi.
Olduğum yerlerden de çok mutluyum, çok gururluyum. Tospik çok zor yollardan geldi buraya. Bartın'ın köyünün imkansızlıklarından geldi diyebilirim yani.
Çocukluğunda küçükken çok sakin, söz dinleyen. <laughs>
Küçükken bayağı şeydi, böyle biraz biz yokluk çekmiştik. O yokluğu <clears throat> kendisi bilmezdi. Konuşamayacağım.
Tospik benim kucağıma verildi ilk olduğunda. <laughs> En büyük halasıyım. Ben bu evde onlarla beraber büyüdüm. Yeğenlerimle durdum 10 yıl boyunca. Onun için onlar benim her şeyim.
Çok da duygulu, böyle merhametli bir çocuktu. Tertemiz bir kalbi olan bir çocuktu yani.
Tospik oyun oynamaya başladığında 10-11 yaşlarındaydı. Karşı bir tepki göstermedik açıkçası. Kendi haline bıraktık.
İlk oynadığım dönem telefonum yetmiyordu. Arayıp normal şeylerimi halledebilecek bir telefonum vardı. Oyunu kaldırmıyordu. Babam bu konuda çok yardımcı oldu. Yani sıcak bakmamasına rağmen, o kadar yokluğumuza rağmen o zaman.
Bu dedi işte baba dedi böyle böyle dedi, ben dedi oyunları dedi kazandım. Birinci oldum, şuraya çıkacağız, buraya çıkacağız. İyi oğlum sen bilirsin dedim ben. Kendini kurtar da.
Annelik duygusu mu diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Başlarda biraz kararsızdım. Olumlu bakmıyordum. Ama daha sonraları evet, benim çocuğumun yapmak istediği bu, hayali bu. Gerçekleştirmesini istedim.
Beni yolun başından beri ablam çok büyük destekçimdi. Bana ilk PMCO'nda adaptör lazımdı, yani dönüştürücü lazımdı. Dönüştürücümü ablam almıştı bana, üniversite okuyordu. Bursuyla almıştı bir de.
Onu özlüyor musun ya?
Geriye ayak basmaz. İnatçı değildir. Ama doğrucudur. Haksızlığa gelemez. Haksız insanı da hiç sevmez.
Odada oynuyor, oynuyor, duruyordu. Biz derdik bu çocuk nereye kadar oyun oynayacak böyle. Bu çocuk oyunun bir sonu yok gibi düşünüyoruz. Kendini bir şekilde geliştirsin hesabını yaptım. Tırcılık da güzel bir meslek.
Ama şimdi tıra göre de değişiyor bu.
Ha sen yapma ama bu işi. İstemem seni yapmanı.
Tamam baba, sen de e-sporcu olma, tamam mı? Bak ben de onu istemem.
Ha.
<laughs>
Aynı çocuk değil maalesef. <laughs> Şu an yani bir geliri var, kendi kazancı var. Kendi ayaklarının üzerinde kendisi durabiliyor şu an. Yani bu gayet güzel bir şey.
Küçüklüğünden beri oynuyordu mesela. Zannetmiyorduk ki bunu hani parayı çevirecek ya da parasal yöne gidecek diye hiç düşünmüyorduk yani. Oyun olarak düşünüyorduk, oyun olarak görüyorduk.
Tüm e-spor kariyerim bu koltukta geçmişti. Yani ayağı da kırıldı koltuğun. Altına kırıldığında kitap koyup devam etmiştim. Yani o derecede çok benim için önemli, çok anısı olan bir koltuktu.
Bu arada Tospik.
Evet, Tospik, ben de tam ona bakıyorum. Tospik.
Bu arada Beşiktaş'ta Fireflux'ın yakınlaşması. Tospik'ten hemen trade geldi. Tospik Lux'ı da düşürmeyi başardı.
Tospik'ten çok agresif bir hamle Tospik. Buna ihtiyacımız vardı işte, 2-2 pozisyon. Bir anda Lewis de geldi. Tospik de geldi. Gladyatörler neye uğradığını şaşırdı.
Soruyorlar şimdi. Okan diyor küçük olan diyor, ne iş yapıyoruz? Ben diyorum ki oyun oynuyor. E niye oyunu diyor? Oyunun diye, oyun diye bir şey mi var diyor. La oğlum dedi oyunun dedi sonu mu var dedi. Oyun dediği ne dedi.
Ve herkese anlatamıyoruz bunu. Herkes çünkü bilmediği için, içerisinde olmadığı için anlayamıyorlar. Çünkü biz de bilmeden biz de öyleydik.
Hatta benim Kozcağız'da bir kız kardeşim var, o kızıyordu buna mesela sürekli bilgisayar başında. Sana bir zararı var mı diyordum ben. Hayır yok. O zaman dokunma, kimsenin hayatına karışma. Ben çok herkesin hayatına karışan bir insan değilim. Herkesi, gençleri olduğu gibi kabul ederim. Olduğu gibi severim.
Etrafı pek kafama takmam. O benim çocuğum. Ben doğurdum, ben büyüttüm. Bizi ilgilendiren bir şey. Hayalleri var. Bu yolda yürüyeceğim dedi. Arkasında durmaya karar verdim.
Birkaç yıl oluyor. Ben dedi bunu da ilerleyeceğim hala dedi bana. Ben dedi bunun peşinden gideceğim. Git oğlum dedim, istediğin yere git. İstediğini yap. Ben seni arkandayım dedim ona. Ben seni destekliyorum dedim.
Falcon yukarıya doğru çıkmaya çalışacaktı. Pisix dışarıda. O yakalandı. Tospik tarafından üst kattan üzerine doğru gelecekler. Tospik 2'yi de buldu. Tospik 3'ü de buldu. Bakalım 4'ü de bulacak mı? Aksel'in elinde yalnızca tabancası var. Aksel'in başardı. Tospik 1v4 Clutch'la birlikte Falcon'u lobiye uğurluyor.
Her yerde gösterin bu kılıcı. Primorsk'a Quarry'e atlayamayan Falcon bizi kolay lokma görüp Severny'ye atladı. 3 oyuncumuz belki düştü ama Tospik'ten inanılmaz bir clutch.
World Cup için çok çalışıyoruz şu an. Çalışmalarımız sürüyor. Çok farklı bir Beşiktaş Black göreceksiniz. Türkiye'yi temsil etmek gerçekten çok sorumluluk veren bir şey. Aynı zamanda bizi çok motive eden, çok gurur verici bir şey. Yani bunun için gerçekten elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Yani oyun süremizi arttırıyoruz. Aynı zamanda tekrardan sosyal hayatlarımızı kısalttık.
Gece gündüz oyun başındaydı. Çok çalıştı gerçekten. Bunu samimi olarak söylüyorum. Hiç mesela başka bir dünyası yoktu. Başka bir arkadaş, fazla arkadaş çevresi yoktu mesela.
Başarılı olması, baktım güzel gidiyor. Hevesi de var. Kırmak istemedim. Güzel bir yere gelmeye başladı. Tabii ki takip ediyoruz.
Yani bir çocuğu da baskı yapmak iyi bir şey değil.
Tabii ki gidişine üzüldüm ama bugün çok mutluyum. Beşiktaş gibi bir kulübe girmesi beni tabii ki onur ve gurur kaynağı. Türkiye'mizi temsil etmesi, hele şu an mesela evden biz seyrediyoruz. Emin olun bazen ben heyecanlanıyorum, bakamıyorum. Abi de tabii ki bağırtılar biz ailecek.
Sabaha kadar böyle uykusuz bir şekilde onları izlediğim olmuştur.
Hadi Okan, hadi Okan <laughs> diye, yani bunlar mutluluk tabii ki.
Geliyor gibi sanki. Tospik'ten harika bir bomba geldi.
Yani yüksek seslerle hadi oğlum, vur oğlum gibi laflar konuştuğumuz olmuştur yani evde.
O bağırmalar, o yapma işte şu ses çıkıyordu, evet. Bayağı bir ses çıkıyor.
Yani ailecek televizyonun karşısına geçmişliğimiz olmuştur.
Gurur verici bir şey. Mutlu oluyorsun çocuğun için. Bir anne için daha da güzel bir şey.
Ailemin desteğini gerçekten üstümde çok hissediyorum. Çok emekleri var her birinin. Maddi olsun, manevi olsun hepsinin desteği gerçekten çok farklı. Ve onları ben de gururlandırdığım için, yani emek beklentilerimi boşa çıkartmadığım için ben de çok mutluyum. İnşallah da onları tekrardan gururlandırmaya devam edeceğim. PMSL'de de gerçekten çok gururlu ve mutluyduk çıktığımız için. Türkiye'mizi en güzel şekilde temsil edeceğiz. Elimizden gelen hepsini koyacağız ortaya.
Beşiktaş Black bugüne damga vurmaya devam ediyor. Tospik hoş geldin. Agresif bir hamle Tospik!
Biraz rakip analizimiz var. Orta oyunuyla ilgili. Çok da şimdi detay vermeyeyim turnuva hakkında. Var yani planlarımız. Beşiktaş gerçekten çok köklü bir spor kulübü. Bu kulübün altında oynamak bize çok mutluluk ve gurur veriyor.
Tospik'le oynamak tam bir zulüm. Yani yapması gereken bir şey söylendiğinde ona çok dikkate alıyor. Yani aynı hatayı sürekli ikinci defa yapmıyor.
Birlikte çalışıyoruz sürekli, birlikte eğleniyoruz, birlikte gülüyoruz. Gerçekten çok eğlenceli ve komik birisi. Bizi oyun içerisinde bile çok güldürüyor yani. Arkadaş ortamlarında olsun, evde olsun.
Oyuncularda özellikle böyle MVP'li oynayan oyuncularda bu problemler yaşanabiliyor. Yani hatası söylendiğinde ters tepki yapabiliyor ama Tospik'te bu yok asla. Ego yok.
Çok sayısız başarıları olan bir kulüp. Aynı şekilde biz de en güzel şekilde temsil etmeyi, takımımız olarak en güzel şekilde gururlandırmayı, mutlu etmeyi hedefliyoruz.
Tüm maçlarını izliyorum, sürekli destekçisiydim. Şimdi bu kulüp çatısı altında oynamak, bu formayı temsil etmek gerçekten bana çok mutluluk veriyor.
Normalde kendimi saymam ama bu sefer kendimi sayacağım. Bu sefer ben olacağım MVP.
Ya ben Tospik'i uzun süredir tanıyorum ama çok çalışkan kendisi. Ama bir yandan da o kadar disiplinli olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Çok büyük başarılara imza atması için yanında benim gibi bir abisi olması gerekiyor. <laughs>
Sonunda patlattın beni. <laughs> Bilmiyorum iyi bitirebildim mi? Beni ağlattı ama. <laughs>